Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir analitik sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. A köşesinin koordinatları 0'a 6 olan ABCD dikdörtgeni ve eğimi 3/2 olan D doğrusu şekil 1'deki gibi ifade ediliyor arkadaşlar. ABCD dikdörtgeni D köşesinden tutularak D doğrusu boyunca katlandığında şekil 2'nin oluştuğunu bize ifade etmiş soruda. Şekil 2'de sarı bölgenin alanı mavi bölgenin alanının 3 katı olduğuna göre C noktasının koordinatları nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Burada ufak bir ekleme yapalım isterseniz. Şunu garantiye alma namına AB doğrusunun OX eksenine paralel olduğunda soruya eklemiş olalım arkadaşlar. Öncelikle bize A noktasının koordinatlarının 0, 6 olduğunu vermişti. Yani şuradan OA uzunluğu ne geldi? 6 geldi. Biz şunu da biliyoruz. Bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjant eğimi veriyordu. O zaman D doğrusunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açıya alfa dersem tanjant alfa eğimi vereceğinden dolayı buradan neye eşit olmuş oldu? 3 bölü 2'ye. Şimdi paralellik olduğundan Z'yi çizersen şuradaki açından ne geldi? Alfa. Şimdi ben şuraya da E, şuraya da F noktası dersem şöyle kestiği noktaları da öyle diyelim. Şuradaki dik üçgenden tanjant alfayı çekerseniz bakın karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacaktı. Yani ne geldi? 6 bölü AE gelmiş oldu. Buradan sadeleştirmeleri yapalım şöyle. Şurası 1, burası 2. İçler dışlar yaptık. AE'nin buradan ne geldiğini gördük. 4 birim geldiğini görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi adam diyor ki şekli tut D noktasından D doğrusu boyunca katladığımızda şuradaki şeklin oluştuğunu bize ifade etmiş arkadaşlar. Öncelikle biz şunu bileceğiz. Katlamada daima ne oluşması gerekiyordu? Açıortay. Şimdi şekil dikdörtgen olduğundan DC ile de AB ne oluyor burada? Birbirine paralel oldu. Hemen şunu da söyleyeyim. Şu noktamız E noktasıydı. Şurası F noktasıydı. D'nin F'ye olan uzaklığı F'nin B'ye olan uzaklığına eşit gelecek. Yine A'nın E'ye, E'nin A üstüne. Yine buradan AD ile de A üssü B uzunluğu ne olacak? Birbirine eşit olacak. Bakın katlamadan açıortay oluştu demiştik. Paralelliği de ifade ettik. O zaman ben şu açıya beta dersem burası beta geldi. Şuradan Z'yi çizersem o zaman buradaki açımızda ne gelmiş oldu? Beta. Dikkat edersen burası ikizkenar oldu. Yani FB uzunluğu ne olmuş oldu? EB uzunluğuna eşit. Zaten biz buradan FB'nin de DF'ye eşit olduğunu biliyorduk. Yani şuradaki parçamız da artık ne olmuş oldu? AE parçası FC parçasına eşit oldu. Esasen D doğrusu dikkat ederseniz burada dikdörtgenin alanını ne yapmış oldu? İki eşit parçaya bölmüş oldu arkadaşlar. Hemen alan parçalama kısmına geçelim. Bakın ben buranın alanına A dersem buranın tamamının alanı ne olacaktı? 3A. O zaman şu kısmın alanı 3A gelecek. Bu D doğrusu alanı 2'ye bölüyordu arkadaşlar. Burası 3A ise şuranın alanı da 3A olması lazım. O zaman şuradaki üçgenin alanında da ne kalmış oldu? 2A.
Şimdi şuraya dikkat edeceğim hemen. Şuradaki dik yamuğa baktım. Bu üçgenlerin şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin yüksekliği eşit olduğundan dolayı alanları ne olacak? Tabanlarıyla orantılı. Biz demin AE'nin 4 olduğunu bulmuştuk. O zaman şu parçam 4 ise buradaki parçamdan ne gelmiş oldu? 4. A'lık kısmın tabanı 4 ise 2A'lık kısmın tabanı yani EB uzunluğu buradan ne gelmiş oldu? 2 katı olacağından dolayı 8 geldi. EB 8 ise buradan DF'de ne olmuş oldu? 8 olmuş oldu. Şimdi şuranın 6 olduğunu biliyorduk. İsterseniz şuraya yazayım artık. Şurası 6, bura 4. Şuranın 8 olduğunu bulduk. FC'de ne olacak buradan? 4 geldi. Şimdi şuna dikkat edelim. Bakın AE burada DF'ye paralelde. Burası tabanın yarısı geldi. O zaman burası ne olmuş oldu? Orta taban oldu. O zaman OA ile de AD ne olacak? Birbirine eşit. Burası 6 ise buradaki parçada ne gelmiş oldu? 6. Şimdi C'nin koordinatlarını yazalım. Dikkat ederseniz apsisimiz buradan 4 artı 8'den 12 yapmış oldu. Ordinata dikkat ederseniz 6 artı 6'dan ne olmuş olacak? 12. Bize neyi soruyordu? C noktasının koordinatlar toplamı, yani 12 artı 12'den de 24 gelmiş oldu. Yani doğru seçeneğimiz buradan Ceyhan değil tabii ki Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun.